Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda arkadaşlarım var. Evet arkadaşlar, inişimizi yapalım.
Marked a location.
Bir güzelce inişimizi yapalım. Ayrıca sodamızı da açalım. Ana şeye indik. Güzelce bir iniş yapalım. Senin ben atlatacağın yeri ilk önce. Neyse bakalım. Atıyorsa. Ha sikeyim. Anam. Tövbe. Arkadaşlar. Yani yanlış bir şey oldu. Yani bu mal üç numara yüzünden adam gibi şey yapamadık. O yüzden ee, şey yapıyoruz. Başka bir tekrar oraya gidiyoruz. Hemen geleceğiz.
Yarrak gibi tabii. İçeriye girelim İsmail'e. Biliyorum adam öyle bir. Biliyorum.
Lan bir sus amına koyayım.
Yani bu üç numaranın salaklığı yüzünden.
Senin var ya Toki'de anneni yağlaya yağlaya çıkacağım. Gel buraya.
Konuşma. Masut.
Tamam gel Toki'ye gel Toki'ye.
üç numaranın salaklığı yüzünden
Gel gel.
öldük. Neyse, pusucular da vardı. Onların yüzünden de öldük. Yapacak bir şey yok. Neyse.
Ne diyorsun ya?
Yani arkadaşlar çok da komik olamayız. Ah, bugün günlerden cuma günü.
Lan neden o?
Bir tane laf gelir mi? Ne, ne gelsin? Bir tane kız vardı, şöyle diyordu. Cuma'dan sonra cumartesi gelir. Öyle bir şey diyordu. Neyse. Yaklaşıyoruz arkadaşlar. Çok iyi uçuruyorum. Bakın uçağımı nasıl. Benim değildi, başka birisinin bu. Evet arkadaşlar. üç ve dört numaranın şeyine gidelim. Yanına girelim. M yirmi dört kuruşlar da gelir. Aa, adam iniyor. Gel bakayım sen minik fare.
I need a backpack.
Ben şimdi kediyim, o minik fare, tamam mı? Yani ölürsem tam tersi olacak. Benim minik fare. O da kedi olacak. Evet bakalım. Hemen yediler bizimkiler. Tamam. üç fare yedi onu. Şimdi arkadaşlar bakalım, adam yok. Daha doğrusu bulamıyoruz. Orada e, mal şeyi yüzünden oldu. Sarı dolar yemeyelim. Neyse.
Evet. Adam yok mu? A ananı o ne lan? O neydi lan? Daha bir kill var. Nasıl da şeyim ya. Botmuşum. Neyse boşverin. Oo, çekiç var. Biraz bulsanalım. Bende de buz diyarı var. <laughs> Ana, o ne? Bakın. Amacısı da burada. Oo! Tamam. Yaptık sihirimizi. Kardeşim ben alacaktım onu da. O ne lan?
Bak, bak zamanını.
Efendim? Tamam.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kardeşim geldi. Kapat kapıyı. Ege sesini kıs. Kıs abicim. Git, he, gidiyor. Bu çok iyi olur. Evet arkadaşlar. Ege sessiz bir yere gidebilir misin?
Evet.
Evet arkadaşlar. O gitmedi, ben gittim. Telefonumu şuraya koyayım. Hoppa. Aa, bu gitmedi en son. Aa, orayı açmışlar lan. Bana niye salmadınız? Az. Var mı az? Aa, Groza var lan. Evet arkadaşlar. Biraz kardeşim bağırıyor, bağırma. Hoppa. Kardeşim beni de alır mısınız? Emmi beni de arabana alsana. Emmi ne yapıyorsun? Kardeşim. Bak hem bizi kötü yere indiriyor. Tamam mı? Ölüyoruz. Sonra bizi almadan gidiyor yani. Şimdi arkadaşlar videodayım. Şey yapardım da bir şey derdim de ona. Neyse demeyelim.
Bakalım gitti mi? Oo, baya gitti. Yok baya. Bak şurada arkadaşlar bir bug varmış. Onu yapalım mı? Bir tane bug varmış herhalde. Onu yapacağım ben. Bakayım olacak mı? Oluyor mu? Yok, olmuyor. Arkadaşlar yalanmış. İnanmayın. Hadi gidelim bakayım. Arkadaşlar ben sürücü ehliyetimi kasaptan aldım.
Head toward this point.
Hayır.
Bakın isterseniz. Buggy'yi mi alsam? Neyse durmayak. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim kadar da var. Bakın işte. Evet varmış. Araba arka mı kaldırdı az önce? Aa, fişek atmışlar. Neyse arkadaşlar böyle yapmaya göre. Dur. Aha botlar var. İnşallah bot taklidi yapmıyorlardır. Yok ya, bot taklidi yapıyor net. Baksana oğlum, yok. Neyse yolumuza gidelim. Oy ağaca bakın. Evet arkadaşlar, drift'i gördüğünüz gibi çok iyi araba sürüyorum. Neyse kapat. Drift attım gördüğünüz gibi. Her şekilde yapalım. Aa şey gelmişti en son değil mi? Hani şu buggy McLaren oluyordu ya. E, oluyordu diyorum bak. E, tamir ediyorlardı. İşte o gelmiş. Neyse şöyle yapalım bir bakalım. Bu buggy'yi böyle yapanın. Neyse köpeğe sık sıkmışlar. Cani. Ya arkadaşlar ben dediğim gibi ehliyeti şeyden aldım. Kasaptan, bakkaldan aldım. beş yüz liraya aldım. Adam var mı bir bakaka varmış iki kişi. Araba.
Hop. Aha. Şimdi ölecek şu bir numara. Nerede lan bu? Vay lan, birisi şurada, birisi burada. Vallahi çok iyi şey. Hı. Tebrik ederim. Ederim. Tebrik ederim yani. Aklımızı aldığınız için. Ya bir şey diyeceğim. Oğlum benim çantada e, dört yüz elli tane şey olacak kadar şey yoktur ya. Ah geldi. Buradan çıkmak tehlikeli bura. Aha ben benim kolum yok. Gördüğünüz gibi. Lan ölsene. Bu molotof atsak yanıyordu değil mi? Yoksa şeyle de oluyor muydu? Neydi onun adı? Aha, buz ruhu savaş çekici. Olur mu? Bilmiyorum da. Ha, oluyormuş.
Bugün işte o kudretli gün. Hadi.
Tamam.
Yetenek senin kanında var. Helal olsun.
Sağ ol abi, sana helal olsun.
Tamamdır. Hayır.
Geliyorum geliyorum, bağırma. Bağırma diyorum, basma kornaya. Aa, köprüde fight çok güzel olur arkadaşlar. Köprüde fight. Aha gördüm. Senin ben var ya. Ya bak, köprüde net olarak fight döner. Aa, fişek alabiliyormuşum. Hangisini yapsam? Groza'ya mı yapsam? Ya ben niye iki tane almadım ya Groza'ya ve M dörde?
Adam gibi sür şunu bir numara. Bakayım arkadaşlar şarjım kaç? O dokuz. Hiçbir şeye yetmez. Yani biraz şeye gideceğiz. Dur kardeşim, maden suyumu içiyorum ya. Tam da içerken şey yapmazsın be. Oğlum tamam, dört numara gelmiyorsa gelmesin. Ya bir numara gelmiyorsa gelmesin ya. Evet arkadaşlar bir şey olmadı. Evet arkadaşlar. Taktık şarjı. Bakalım köprü.
Get in the car.
Dur pusu atalım.
Get in the car.
Dur ya. Yazamadım gitti. Ya kanka yapacaktık buraya pusu. He? Pusu atak şuraya. Koy şuraya arabayı.
Marked a location.
Pusu atalım işte. Heh. Dur bakayım çıkacağım mı? Dur bekle, bende işaret bir şey de var. Ya şuraya at işte ya. Gelirler. Adam gelir bak. Lütfen ol. Neyse dur şuraya. Dur şuraya buz kaplaması. Hı, tamam. Bir de şuraya yapsak. Ya da yok. Burayı bir de arkaya yapalım. Arkadan vurarlar bizi. O yüzden şey yapalım. Arkaya da biraz atalım. Aha geliyorlar.
Watch out!
Neyle geliyorlar?
Marked a location.
Mamutla. Aha gelin bakayım. Hani gelmiyorlar. Yani. Ben. Ya dört numara seni süreceğim var ya. Arabayı ben. Kanka onlar gelir. Durun bir vurayım şu botu. Ya vurayım bir dur dur. Şu arabayı.
Oh be. Ya bizim drop gelmiş. Ya bir durun, atmayın şu fotoğrafları. Akşam öylesi. Neyse bırak drop'u. Ya vurma. Ben vuracakken bunlar vuruyor da. Gel kanka. Gel dört numara. Ya bak üç numara. Her boku alıyorum var ya. Her boku alıyor ya. Ya atmayın atmayın şu fotoğrafları ya.
Watch out!
Aha gördüm arabayı.
Tamam.
Watch out!
Ya bizim benzin bitiyor. Ya atmayın artık, atmayın.
Watch out! Their vehicle is smoking!
Hı. Asist var. Kanka keşke arabayı patlatmasaydınız da. Bizim benzin yok. Adam adamın adam şey oynuyor net. Ya atmayın atmayın atmayın. O ne lan? Ya buraya çok yağmur yağıyor ya. Üç numara. Geber. Atmasanıza. Sessize alacağım ama artık ha.
Arkadaşlar e, annemin telefonu da benim telefon biraz az F P S veriyor. O yüzden annemin telefonundan oynuyor. Ya kanka bari bir araç bulun da bize ya. Var ya bugün sinirden çatlayacağım var ya. Evet arkadaşlar, bu elde win gelir mi bilmiyorum. Allah bilir. Belki ben öldürürüm. Belki kaybederiz. Belki mallık yaparız. <laughs> Şu ağzımı var ya. Araba geçti yanımdan. Ya atmayın, atma atma içine atma. Hmm, şu bir numarayla üç numara fight'ta. Battası. Net fight'talar da. Baksana bir numaranın canı azaldı. Ya atmayın atmayın. Ya bir şey olmaz, gidin kendiniz seçin fotoğrafı ya. Düt düt düt. Bir şey diyeceğim, atmayın atmayın. Durun ya, o tam da uçacağım yeri bul kaplamışlar. Aa, militari de şey. Mezarcıyı izleyip oyuna girince ayak seslerinden korkmayın. Sakın. O sırada biz nasıl tam da ortaya aldım ha. Tam da ortaya aldım be. Baksana. Oha. Dört numara senin nasıl araç kullanıyorsun sen? Ya atmayın atmayın atma. Ana. Ya atmayın artık şunu.
Marked a location.
Ana geliyor araba araba. Aa, daha kim attı lan?
Watch out!
Elimi var ya. Kolum yok arkadaşlar benim. Atmasana Çilem teyze. Şimdi fight'ta öleceğim. Allah'ım ya, annemin telefonunda. Şey, benim telefona Çilem teyzem diye kayıtlamışım. Adam iki tane fişek attı ulan. Oha, o ne lan? Oğlum sizin var ya, bunlar deli deli. A V M salsana biraderim. Bende var değil mi şey? Hı. Kalbimde yaş, gözümde sası. Neredesin lan? Ya keşke ben fişek bulsam da içinden Groza'yla bir A V M çıksın var ya.
Marked a location.
Bütün musları ben aldım.
Help!
Ya mal işte. Üç numara harbi. Oğlum hayırdır lan siz bana sıkıyorsunuz? Nerede lan bunlar? Neyse bırakın şunu. Orada buggy gösteriliyor da. Aha baydı lan Beyza'yı. O ne lan? Ha, yok bir şey. Tamam bitti o da.
Attack the mark.
Neredeler? Buradalar. Ah be. Değdi. Atma sana Çilem teyze bir dur. Şuna bunu.
Ya tamam bir drop sen de dur ya. Aa inmiş lan.
Watch out!
A V M yok mu? İki tane de. Hı. M K ile Groza ikisi de aynı. Adamın üç tarafını da kapladık be. Adamın Beyza bu değil mi? He. Bunun şey vardı. Ölünce kendini kaldırma şeyi. Aha bir.
Their vehicle is smoking!
Anladım. Heh be! Yes be!
Victory belongs to us.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize bay bay. Görüşmek üzere ve bay bay.